Böyle beat kontrol okey. Denedim kaçıncı yol hedefim başarı yok. Hip hop'u aşılıyorum kanınıza karışıyor. Zamanla alışıyor insanlar kaşınıyor. Kimisi barışıyor kimisi savaşıyor. Benim kör hep senin pop dediğin paçalı don. Bir günde üstüne çıkacağım bebek kaçarın yok. Severim kaşarı çok ama yapışıyor. Yavaştan uzaklaş gereksiz araşıyoruz. Elimde mikrofonla dolaşıyorum. Şehir şehir tanıyorum yeni yüzler tadıyorum keyifleri. Nasılmış bakıyorum kafaları terinde mi seviyorlar delirmeyi. Garip bir devirdeyiz. Yo kara göründü kursunda insaf. Burada hiçbir korsan chatle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demeklidir yeter değil mi? Temeli benim otelini gözüne yitirim etere bekine çekinip o benim adımı karalara parama katana buları kanama bokuna batarım acaba kalıbın adamı kalıbı olamaz ama rapimi dilime takarım. Aga bir takımı kuralım. Kimine göre bir tarama bu dilim ölümü dirimi dirimi biledim elimi belime dolama pini bir denedi kalemi kıramaz acaba geride birini bırakıp arama tana bak ola bak olamam. Paramı lafını kafada çabada bakalım hadi bir bak lan. Ve ben nokta haklısın yersen arabakta treci vuracak ondan gezmez bizim handa kenar kotla ödenecek bedel yok kapında köpek gezer. Keder topla haline bak üzüntünden eter. Devir benim demir senin seyir atalım terim benim senin demir çelik benim sağlamaz bir kemirgenim rapim tetik çekin flow zengin olur cebim. Rap müzik ergenlerinse tattım küçük yaşındaki doyu. Şimdi ise giyinmiyorum eski günlerdeki gibi defolu. Zar zor dinletmiştim bir şirkete demomu. Şimdi ise Emir35 diyorlar biz seç ne olur. Eskiden zordu hayat işin sonu bu ama şimdi ise TV'deyim bir elimde kumanda. Tek derdim de BMX'e tur atmak. Şimdi X-ray oldu anneciğim duanla. Eskiden çekmecede tren yolu beklemek. Şimdi ise bu pisliği satırlara eklemek. Eskiden tepe üstü Ted'in önü breakdance. Şimdi ise yer bulursan konserime bilet kap. Kabul et camianız bu işi küçümsedi. Biz milyonluk olmak için topladık üçü beşi. Ne zordu eskiden hayal etmek bugünleri. Eray abim benim bir star olacağımı düşünmedi. Kara görüntü korusunda insaf.
Oo, bak ben.
Burada hiçbir korsan Eray'la iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demektedir yeter değil mi? Temeli benim otelini gözüne yitirime terebekene çekini bu benim adıma karalara parama katın. O beat durdu. Ne oluyor? What the fuck amına koyayım?
Kanka ben konserini verdim, devam et. Klibini hazırladım ben. Devam et.
Devam et. Nerede kaldım? Dur şuralarda bir yerde kalmışımdır.
Bir iki üç tane daha bir şey çabuk. Ben ayarlıyorum her şeyini.
Tek varım ekstra aykırı tarz benim ekranı ısımayın sabit. Kanımı da restek az kime resmen saf. Hızlı kral trafiktörüsü prime diremere keremere penime dermana bir tam uzak kamerada kalemere bana bir oluşamadı kapatana bana bana gene buluşmanın amacına göre bak. Kafana takılı kalır her cümlem. Verim ana demiri de koy hünem raptinizin dibine boy ver. Tanımana sankan askıdır her günden. Atarım atarı katarı boş verdim. Rap sana göre deneme boş verdim. Çok gelebilir ama benim adımı tanı. Rap sersi.
Oğlum tam oldu bir daha amına koyayım.
Nasıl yaptım onu da bilmiyorum, ne oldu?
Kanka. Oğlum.
Emir buna acil makaron verse eklemen lazım.
Ağzına sağlık.
Ay baba yolda yolda.
Baba siz neymişsiniz ya?
<laughs>
Vallahi billahi hocam bu nedir ya?
Maşallah ya.
Harbi helal olsun beyler. Yemin ediyorum. Kanka sen mesela sizi HypeZex'le falan tanıştırsam falan yapmak ister misiniz bir şeyler HypeZex'le birlikte?
Vallahi neden olmasın?
Olur abi.
Yani var mı böyle bir düşünceniz, yapmak istiyor musunuz ama yani?
Prodüktörle bir tane.
HypeZex falan izliyor yani, hani o da sever böyle o olayları hatta.
Ne diyorsun Emir?
Abi ben okeyim ya. Bir eşit olayım da ben.
Nasıl?
Nasıl?
<laughs> Abi ben 16 yaşındayım, 17'me giriyorum. Bir ayım var.
Lan nasıl 16'sı?
Ya bu ne, siz neyle bir çiğ etle mi besleniyorsunuz?
<laughs> Harbi ne yiyorsunuz amına koyayım?
Kafayı yiyeceğim. Ben nasıl senden 8-9 yaş büyüğüm?